Bir adım var, planım yok. Yürüdüm kaç, bin adım yol. Çürütür kalp, büyütür yol. Bırakıp kaç, büyünüz yok. Silah hip hop, viralim boş. Sapa bir yol, bir hit var. Favorin kim? Mos Def, Big Pun, Nas, M J, Big Pop, bir de Hidra. Takip eden bilir on seneden beri daha diri gelmedi hiçbiri ben gibi. Tahammül ederseniz arif olursunuz hadi efendiniz. Tahmin eder ki bir silahım var, adı rap, dile geldi mi mermilerim yok. Kaçacak yeriniz yak beni bakire rahibeler gibi korkma.
Ben küçümsediğin küçük esnaf, sen büyük restoran camında yazar iflas. Bize beş nas beş felak yolla cano. Canı yanan illa bir şeyleri yakacak babo. Biz Dadaloğlu sana iş koyduk Rambo. Sanayi Doğan Şahin parçalanmış Lambo. Mobese görmesin çek sağa yan yol. Ayıları kitledik aga artık bize bal.
Boşalt arazi, rapim çok asabi. Masakka assassin, oyunlar başlasın, başlasın. otuz altı yabani, kanun yok anarşi. Bu dünya hayali, okyanus masmavi. Y- yine katliam, başlar yine vardiyam. Rastla benim baskıya, rap mi al askıya. Piyasada biziz aslında, sokağa yedirim basına. Karakter iki asılgan, şeytanı kovdum başımdan.
Ölmedim bak piçko, aşofman altı pistol. Ateş üstü oyna burada risko. E, Bağcıklarımı sıkı bağla şişko. Magazin, medya, basın, Diablo harbi psiko. Ah kalbim, hayat beni zorla. Buraya itti yine zorla. Yine seyahat, yine tonlar. Cennetin yolunu bana sorma.
Olsun P P Mori değil mi P D benim E T gibi buradan değilim. Ver beat'i bir bindiğim gibi T T olabilir bakitim bittiğim benim bitmedi pilim değerimi bil deme millete ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle driftim iyi mi? Dellenmemelim ama mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım dilimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene.
Ellerini çek, kan lekesi değil fact. Plug itfaiyeye destek ol, eskilere respect. Ortam uğruna peşkeş çekip düştüğün keşfet olur sonun ya çek. Medya katliamla dehşet. Sikimde değil sevme, tek işim üretmek. Zindan olsa rap yerim bir ömür müebbet. Kapşonunu çek, sokaklarına düşekle. Aynı Biggie Smalls gibi tep.
Çektik cefa, dinledik Sago ceza. Etnik, fatal, başarı göze batar.
Tarama kalaşat at, yanına bir deli panik atak. Bir gece gelirim adamın evinin önüne olurum karabasan.
Çok çektik gezdik, bana macılar efektif. Yo flex bitch var teknik, beni bulamaz dedektif.
Katil ol git maske tak, İstanbul Berlin vazgeç up. Küçükken Denzel pump it up, you got the server level up.